Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok mutluyum. Çünkü bu koca ayının tarifini sizlerle paylaşacağım. Bu koca ayının tarifi sevgili Deniz Ünsal'a ait. Yani Instagram adresi Deniz'i Sepet. Bana bunun tarifini YouTube'da yayınlamam için izin verdiği için çok teşekkür ediyorum kendisine. Gerçekten çok mutlu oldum. Çünkü koca ayı benim çok sevdiğim bir ürün. Onu paylaşmayı çok istiyordum. Kendisinin de ücretsiz tarifine ulaşabilmek için Instagram adresine bakmanız yeterli. Ben şuraya bir yere de onu açıklamalar kısmına da ekleyeceğim Deniz Hanım'ı. Şimdi başlayalım. Önce kollardan başlayacağız. Ben koca ayının yapımında Peria X Large kullanıyorum. Bej rengi sanırım 9 numara diye geçiyor internette satın alırsanız. Burada lot numarası var mı bilmiyorum. Evet, maalesef Peria'da genelde lot numaraları olmuyor. X Large iplerle daha güzel oluyor. Deniz Hanım da sanırım Nako Denim'le yapıyordu. O da çok güzel. Onu da denedim. Daha yumuşak oluyor hatta. Ama ben böyle daha şekil verebilmek, daha formda durduğunu düşünüyorum Peria ile. İstediğiniz ipi deneyebilirsiniz sonuçta. Ben Tulip'in 2,5 numara tığıyla öreceğim koca ayımızı. Şimdi başlayalım. Önce kol yapımından başlayacağımızı söylemiştim. Çünkü bedenini yaparken, devam ederken kolları örgüyle birlikte birleştiriyoruz. Bu yüzden daha kolay olsun diye önce kollarla başlıyoruz. Şimdi sihirli halkamızı yapalım. Sihirli halkam için zincirimi çektim. Sihirli halka içerisine 6 tane ilmek yapacağız. 1, 2, evet, 6 adet sıkı iğne yaptım sihirli halkamın içerisine. İpimi çektim. Şimdi her ilmeğe çift batacağız. Önce karşı tarafa geçelim. Ben biraz sıkı örüyorum. Zor geçiyor. 1, 2, 3, 4. Yani her ilmeğe çift batacağız. Şimdi buraya da 5 6'yı yapacağım. 5, 6. Evet. İkinci sıramı da yaptım. Her ilmeğe çift battım. Şimdi sizinle birlikte sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Şimdi bir tek bir çift yapacağız.
Bir tek battım. Yakından görmenizi istiyorum. Bir tek battım. Şimdi önümdeki sıraya çift batacağım. Evet. Tekrar bir tane tek battım. Bir tane çift batacağım. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Evet, üçüncü sıramızı da tamamladık. Şuradan sayabiliriz. Birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra. Şimdi üçüncü sıramızda iki tek bir çift yapacağız. İki tane bir tek buraya, bir tek buraya, buraya da çift batacağız. Hadi yapalım. Bir tek, iki tek, üçüncüye çift batıyorum. Evet, iki tek bir çiftimizi de yaptık. 1, 2, 3, 4. sıramızdayız şimdi. 3 tek bir çift yapacağız. Yani 1, 2, 3, dördüncüye çift batacağız. Birlikte ilk sırayı yapalım. 1, 2, 3, dördüncüye geldim. Çift batıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Evet, şimdi 3 tek bir çift yaptık. Sıramızı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 sıra yaptık. Şimdi 6. sıramızda 9 tek bir çift yapacağız. 3 kere. Yapalım birlikte. 9 tek, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 tek yaptım. Zaten fark ederseniz şurada çift battığımız yerler belli. Şimdi 9 tek yaptık. Bir çift yapacağım. Sıra sonuna kadar, yani 2 kere daha bu işlemi tekrarlayın. Evet. Şimdi 9 tek bir çift yaptık. 3 kere sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. sıradayız şu anda. 7. sırayı yapacağız. 7. sırada da düz yapacağız. 7'den 10'a kadar. Yani 7, 8, 9, 10. 7, 8, 9, 10. 4 sıra düz yapacağız. 33x, 33 sıkı iğne.
İlk her sıraya tek batacağız yani. 1, 2, 3, 4, 5, 6. sıradayız. 10. sıraya kadar bütün ilmeklere tek batıp düz bir sıra elde edelim. Evet, şimdi 10 sıra yaptım ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6. sıradaydık. Üzerine 4 sıra daha düz ekledik. 1, 2, 3, 4, toplamda 10 etti. Bakın buradan başlangıç sıramızı görebilirsiniz çizgilerden. Şimdi buraya dilerseniz bir ip de takabilirsiniz. Ama ben artık gördüğüm için nerede kaldığımı hesaplayabildiğim için şu çizginin hemen yanındaki çizgiyi takip ediyoruz. Gerek duymuyorum. Siz dilerseniz buraya bir ilmek belirleyici ya da bir ip takabilirsiniz. Şimdi şu an toplamda 33 sık iğnemiz var çevremizde. 9x bir azalt yapacağız 3 kere. Hadi birlikte yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. sık iğnemi tek batmamı yaptım. Azaltmamı yapacağım. Bakın buradan aldım. Bir tane de buradan aldım. Hop, çektim. Bir azalttım. Şimdi 9x bir azalt yaptım bir tane. İki tane daha yapacağız. 8. Şimdi 9. Bir azaltma daha yapacağım. Ben 9x bir azaltımın sonundayım. Bakın buradan değil. Üzerine ip almadan buradan geçtim. İkinciyi de buradan aldım. İpimi aldım. Hop. Bu bir teknik yöntemdir. Teknik azaltma yöntemi diğer eksiltmelerden ayrı olarak. Bunu sizinle ayrıca paylaşmam lazım. Önemli bir azaltma tekniği bence. Oyuncaklarınızın daha pürüzsüz görünmesini sağlıyor. 2, 4, 6, 8, 10, 11. 11. sıradayız. 9x bir azaltma yaptık. Şimdi her sıraya 30 sık iğne yapacağız. Sıra sonuna kadar 30 sık iğne. Haydi başlayalım. 1, 2, 3. Her sıraya tek batıyoruz. 30 olana kadar devam edelim. Evet, şimdi 12. sıramızı yaptık. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12. sıramıza 30x sık iğne, her sıraya bir sık iğne batarak yaptık. Şimdi 13. sıramızdayız. Burada da 13x bir azalt yapacağız 2 kere. Hadi başlayalım.
1, 2, 3. Evet, 13x yaptım. Bir azaltma yapacağım. Şimdi tekrar bir 13 sık iğne ve bir azaltma yapacağım. Sonunda buluşalım. Evet, şimdi 13x bir azalt 2 kere yaptık. Hangi sıradayız bakalım? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. sıradayız. Yani 13. sırayı yaptık. Şimdi 28 sık iğne yapacağız. Her ilmeğe 28 birer tane batarak 28 sık iğne. Hadi başlayalım. Sıra sonunda buluşalım. Evet, şimdi 28 sık iğnemizi yaptık. Dolayısıyla 28 adet olması lazım üst kısmımızın. Şimdi 10 tekrar sıramızı sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Şimdi 15. sıramızda ise 12x bir azalt yapacağız. 2 kere. 12x bir azaltma. Haydi başlayalım. 12x yaptım. Azaltmamı yapıyorum. İkinci 12x bir azaltımı yaptım. Tekrar sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. sıramızı yaptık. Şimdi 16. sıramızı yapacağız. Yine düz bir şekilde 26 sık iğne yapacağız. Her ilmeğe bir adet batarak. Hadi sıra sonunda buluşalım. 24, 25 ve 26. Tekrar sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. sıramızı yaptık. Şimdi 17. sıramızdayız. 11x bir azalt yapacağız. Yine 2 kere. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi 11x bir azalt 2 kere yaptık. Sıramızı sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. sıramızı yaptık. Şimdi 18'i yapıyoruz. 24 sık iğne yapacağız. Her ilmeğe bir adet batarak. 22, 23, 24. Evet. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. 18. sıramızı yaptık. Şimdi 19. sıramızdayız. Burada da 10x bir azalt yapacağız. Yine 2 kere. Haydi başlayalım. Evet, şimdi 10x bir azaltımızı da yaptık. Şimdi 20. sıramıza geldik. Burada da yine düz 22x yapacağız. Her ilmeğe bir adet batarak yavaş yavaş daralıyoruz farkındaysanız. Haydi bakalım 22x'imizi de yapalım, sonra konuşmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, 22 sık iğnemizi yaptık.
Ve sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 ve 20. Ve 20. 20. sıramızı bitirdik. 9x bir azalt yapacağız. Yine arkadaşlar 2 kere daha. 9x bir azaltma. Haydi başlayalım. Size azaltmayı göstereyim. İkinci 9x bir azaltımızı da yapalım, buluşalım. Evet arkadaşlar, şimdi 21 sıra yapmış olduk. Size şöyle göstereyim. Ben Deniz Hanım'ın tarifini buradan bakarak yapıyorum. Şu an 21 sıra yaptık. 22-34 dediği var ya, 20x. Şu an 34. sıraya gelene kadar dümdüz öreceğiz. 20x olacak. Bakın size Deniz Hanım'ın şurada görünüyorsa. Evet, Instagram adresini de göstereyim. Bu telefon internete bağlı bir telefon değil. O yüzden Instagram'ı açamıyorum ama ekran görüntüsü almıştım. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle Deniz'i Sepet. Buradan da Deniz Hanım'ın sayfasından da açıklamalar kısmında, resimlerin açıklamalar kısmında boss tarifi, koca ayı boss olarak bulabilirsiniz. Şimdi biz dümdüz örelim. 34. sıraya gelince buluşalım. Bakın her sıraya tek batacaksınız. Şu an biz 21 sıra ördük. 22'den 34'e kadar düz. Haydi bakalım orada buluşalım. Bu arada şunu belirtmeyi unuttum. Elyafımızı dolduralım. Çünkü oraya geldiğimizde yine doldurulur ama belki zor doldurulur. Şöyle yapalım. Hemen ben boncuk elyaf kullanıyoruz. Normal o yastık elyafları oyuncağınızı makineye attığında hani yastık toparlanır ya, o şekilde top top oluyormuş. Ama bu boncuk elyaf eşit bir şekilde dağıldığı için çamaşır makinesine attığınızda oyuncağınız böyle mis gibi çıkacak. Evet. Örmemizi engellemeyecek şekilde biraz daha dolduracağım. Gayet benim için bu kadar yeterli. Ben fazla doldurunca bu elyaflar tığıma takılıyor, sevmiyorum. Bu kadar doldurmam yeterli. Haydi devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi 34. sıramıza geldik. Şimdi arkadaşlar 35. sıramızda ise 8x bir azalt yapacağız. Yine iki kere 8x bir azalt. Haydi yapalım. Evet, 8x bir azalt yaptım. İpimi şöyle biraz çekip parmağıma dolayıp artık biraz elyaf, biraz değil tamamen elyaflarını dolduralım. Ben biraz doldurmuştum örerken. Siz de doldurun lütfen.
Evet. Şimdi 18 sık iğne yapacağız. 8x1 azalt yaptık 35. sıramızda. 36. sıramızda 18 sık iğne yapacağız. Her deliğe bir tane batacağız. Haydi bakalım. Evet, 36. sıramızı da yaptık. 18 sık iğnemizi. Şimdi 7x 1 azalt yapacağız. Bir kere yapacağız bunu da. 16x elde etmiş olacağız. Haydi yapalım. Evet arkadaşlar, 7x 1 azalt yaptık. 2 kere yaptık. Az önce yanlış söyledim. 2 kere yaptık. Şimdi şöyle doluluğunu, yumuşaklığını bir elimizle ayarlayalım. Pofidikliğini. Çok doldurduysak şöyle ite ite biraz buralara getirelim. Ben şurayı çok doldurmuyorum. Burayı katlayıp dikeceğiz çünkü. Ve burayı çok doldurursanız kolları havada kalkık duruyor biraz. Onu sevmiyorum. Şöyle bitişik olsun biraz. Ona göre sıkıştırıyorum, ayarlıyorum. Elyafımı geriye ittim. Şu kısmı boş bıraktım. Buraları elyaf doldurmadım. Şimdi bu Deniz Hanım'ın tarifinde yok. Ben bu şekilde yapıyorum. Siz dilerseniz Deniz Hanım'ın tarifindeki gibi yapabilirsiniz. Deniz Hanım burada bitiriyor, kesiyor. Ben vücuda sonradan dikmek değil de vücutla birlikte kolu örmeyi seviyorum. Böyle daha bütün bir hal, daha bir bütünlük bence katıyor. Şimdi burayı ikiye katladık. Ördüğümüz noktadan itibaren buradaki ilk ilmeğime battım. Şimdi karşıya batıyorum. Ve ipimi aldım. Bir tane ilmek yaptım. Şimdi tekrar hemen yanındakine ve karşıdakine şöyle göstereyim. Battım, aldım. İkinci sık iğnemi yaptım. Yanındakine battım, karşıya battım. İkisini birlikte çektim. Üçüncü sık iğnemi yaptım. Battım, karşıya battım. Aldım. Dördüncü sık iğnemi yaptım. Battım, karşıya battım. Beşinci sık iğnemi yaptım. Yanına battım, karşıya battım. Bir ip aldım. Altıncı sık iğnemi yaptım. Ve son sık iğneme geldim. Battım, karşıya battım. Buradan aldım. Bu sefer ilmek birleştirme yapıyorum. Buradan çıkardım, üzerine almadan bir zincir çektim, uzattım ve kesiyoruz.
Biraz uzun keseceğim. Uzun dediğim şu kadar yani. Çünkü ben karşılıklı bağlıyorum kolları birbirine vücut dikme sırasında. İşte bu kadar. Birinci kolumuz hazır. Bunun aynısından bir tane daha öreceksiniz. Sonra sizinle ayak birleştirme videosunda buluşalım. Ayak videosunda yani. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu kanalı ben oğlum için açtım. Bir önceki videomda sanırım ilk videomda bahsettim neden olduğunu. Çok da bahsetmek istemiyorum. Yani herkesin bir para kazanma amacı var. Ben de bu yola sürüklendim diyelim. Abone olursanız çok sevinirim. Beni destekleyin lütfen arkadaşlar. Ben de sizi desteklerim. <laughs> Evet, hiç bilmiyorum bu işleri. YouTube'dur, Instagram'dır vesaire. Kendi kendime bir şeyler çabalamaya çalışıyorum. O yüzden komik de geliyor. Bilmediğiniz için hani bir YouTuber değilsiniz, bir fenomen değilsiniz. Sadece kendi çabamla bir şeyler yapmak istiyorum. Destek olursanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.